Projeye dönüştürülebilecek bir talebiniz varsa bunu Bilimp üzerinde oluşturabilir ve daha önce belirlenmiş olan bir onay akış sürecine bağlı olarak onaya sunabilirsiniz. Bunun için proje aracında Proje Başlatma Talebi menüsüne giriş yapılır. Açılan sayfada daha önce oluşturulmuş olan proje başlatma talepleri gözükmektedir. Burada üstteki kolon başlıklarında listeleme, filtreleme yapmak mümkündür. Örneğin durumu taslak durumdaki tüm projeleri listele dediğimizde bize göstermektedir. Yahut sıradaki onaycısı şu kişi olan tüm talepleri listelemeniz mümkündür. Veya bütçesi 10.000 liranın üzerindeki proje başlatma taleplerini yine filtrelemeniz mümkündür. Herhangi bir proje başlatma talebini üzerine çift tıklayarak açmanız ve proje başlatma talebi taslak durumunda ise buradaki alanlarda değişiklik yapmanız ve tekrar kaydetmeniz mümkündür. Şimdi yeni bir proje başlatma talebini birlikte yapalım. Listenin sol üst köşesindeki yeni butonuna tıklanarak boş ve yeni bir proje başlatma talebi formu açmak mümkündür. Personel adı, şirket, şube, departman, birim bilgileri giriş yapan kullanıcıya göre otomatik olarak dolu gelmektedir ancak değiştirilebilir. Talep numarası proje başlatma talebini kaydettiğimizde otomatik olarak oluşmaktadır. Yine aynı şekilde talep tarihi de günün tarihine göre otomatik olarak gelmektedir. Proje adı kısmına kendimiz bir ad veriyoruz. Dediğim gibi personel adı, şirket, şube, departman, birim bilgileri değiştirilebilir. Proje tipi alanı zorunlu bir alan olup daha önceden belirlenmiş proje tipleri listesinden bir tip seçmek mümkündür. Aynı şekilde proje başlatma talep nedeni de daha önce belirlenmiş bir liste şeklindedir ve buradan da yine bir talep nedeni seçmek mümkündür. Proje tamamlanma süresi ay olarak girilmesi zorunlu bir alandır. Yine aynı şekilde faydalı ömür alanı da yine yıl olarak girilmesi zorunlu bir alandır. Bütçe daha sonra aşağıda bütçe kırılımı oluşturuldukça otomatik olarak toplamı buraya gelecektir. Birimi ise proje aracının parametreler kısmında bir kez tanımlanan bir alandır. Bu yüzden dikkatli olunması gerekmektedir.
Sağ tarafta teşvik imkanı, verimlilik artırıcı gibi bir takım alanlar var. Bunlar da yine proje başlatma talebinizle ilgili olarak doldurmanız beklenen alanlardır. Örneğin teşvik imkanı var veya yok seçimi yapabilirsiniz. Var dediğinizde size teşvik potansiyelini açıklamasını yapabileceğiniz yeni bir alan açılacaktır. Verimlilik artırıcı yine aynı şekilde bu talep verimlilik artırıcı bir talep mi yoksa değil mi seçmeniz beklenir. Finansal etkiyle ilgili bir açıklama yazabilirsiniz. Yine proje başlatma talebiniz İSG çalışması gerektiriyorsa var ya da gerektirmiyorsa yok şeklinde bir alan girebilirsiniz. Var şeklinde bir alan seçtiyseniz aşağıda da bu İSG çalışmalarının açıklamasını yazmanız beklenir. Bu proje talebinizde kullanılacak olan iletişim stratejileri tümü burada seçili olarak gelmektedir. Yani tüm talepler, tüm iletişim stratejileri bu talepte kullanılacak demektir. Kullanmayacak olduğunuz iletişim stratejilerini buradan seçerek seçilenleri sil demeniz ve listeden kaldırmanız mümkündür. Aşağıda durumu taslak durumundadır. Çünkü henüz bu proje başlatma talebi giriş aşamasında, taslak aşamasındadır. Daha sonra bu talebi oluşturup onaya gönderdiğinizde durumu onayda şeklinde gözükecektir. Talebi daha sonra kullanmayacaksanız, göndermeyecekseniz taslak talep iptal edildi şekle çekilebilir ve bu talep, bu taslak iptal konumunda bekletilebilir. Revizyon, herhangi bir proje başlatma talebi onaya gönderildikten sonra reddedilirse red gerekçesine göre tekrar burada projeyi talebini revize etmeniz, buradaki alanlarda değişiklik yapmanız ve tekrar onaya göndermeniz halinde burada yeni revizyon numarası gözükecektir. Alt tarafta bütçe kırılımları bulunmaktadır. Proje başlatma talebinize bütçe girebilirsiniz. Bunu da yılın çeşitli dönemlerinde çeyrekler halinde girmeniz mümkündür. Örneğin artı butonuna tıklayarak yılını seçmeniz ve bu yıla ait kalan çeyrekleri burada görmeniz, bu çeyreğe ait de bütçeyi girmeniz mümkündür. Buradan kaydederek bu bütçeyi oluşturmuş oluyorsunuz. Yeni bir yılın yeni bir çeyreğinde yeni bütçelerde girmeniz mümkündür. Yine artı butonuyla yeni bir yıl seçip bunun kalan bütçelerini görüp Bu kalan bütçeye, kalan çeyreğe özür dilerim, yeni bir bütçe girmeniz ve tüm bütçeyi oluşturmanız mümkündür. Görüldüğü gibi buradaki bütçe toplam olarak yukarıya yansıyacak, ancak kaydettikten sonra yansıyacak. Proje başlatma talebiyle ilgili bu zorunlu alanlar doldurulduktan sonra kaydedilebilir ya da kaydet kapat yapılarak daha sonra tekrar açılıp tekrar düzenleme yapılabilir. Ta ki onaya gönder butonuna basılana kadar. Şu anda gördüğünüz gibi projenin talebin numarası otomatik oluştu. Bütçesi de alttaki kırılımlara bağlı olarak otomatik olarak geldi. Diğer alanlarda da diğer sekmelerde de bir takım tanımlamalar yapılabilir. Örneğin proje kapsamı ile ilgili detay bilgiler girilebilir. Burada proje başlatma talebinize şu alanlara girerek projedeki tanımları yapmanız mümkündür. Örneğin projenin amacı, başlatma gerekçesi, hedefleri, başarı ölçütleri ya da projenin herhangi bir aşamasında ya da sonunda elde edilecek çıktılar, projedeki kaynaklar, sınırlar, bağımlılıklar, belirsizlikler, bu alanlar doldurulabilir. Projenin tipine göre önceden belirlenmiş olan iş kırılım yapıları, yani iş paketleri default olarak bu alana dolmaktadır. Dilerseniz <clears throat> artı butonuyla yeni iş paketleri eklemeniz mümkündür. Yine bu iş paketine de tarih, başlangıç ve bitiş tarihleri girilebilir. Buna göre de proje oluşacaktır. Kaydet diyerek bu yeni iş paketini de buraya eklememiz mümkündür. Projenin başlangıç tarihinden küçük bir tarih seçtiğim için bu alanda bana uyarı verdi. Değiştiriyorum. Bu da yine bitiş tarihi de yine farklı bir tarih olmalı. Bitiş tarihinden sonra. Bu şekilde iş paketlerini, iş kırılım yapısını da oluşturmanız ve bu şekilde onaya göndermeniz mümkündür. Yine projeler için önceden tanımlı olan risk kriterleri bu alana dolmaktadır. Dilerseniz bu alanda belirlenen risk kriterlerinin olasılık ve zaman etkilerini girerek risk ve risk önlem alanlarını oluşturabilirsiniz. Örneğin şuradaki kriter için olasılık orta diyelim, zamanda kısa vade diyelim. Kaydettiğimde ya da burada risk önlemini de yazalım, kabullenilecek dedim. Kaydettiğimde otomatik olarak risk değerini kendisi oluşturmaktadır. Buradaki risk gruplarına göre tüm risk değerleri oluşunca ortalamasını alıp risk özeti sekmesinde her risk grubu için bir risk seviyesi ortaya çıkartmaktadır. Bu da projede kullanılacaktır.
Yine üst tarafta ekler sekmesinde bu proje başlatma talebiyle ilgili kullanılacak olan tüm belge veya dokümanlar eklenebilir. Eğer proje başlatma talebinin tipine göre bir belge zorunluluğu önceden tanımlanmışsa bu belgeyi girmeden bu talebi onaya gönderemezsiniz. Burada mesela test belge isimde bir belge tipi tanımlanmış ve bu belgeyi seçmeden, eklemeden bu talebi onaya gönderemeyiz. Deneyelim. Onaya gönder dediğimizde normal olarak böyle bir uyarı karşımıza çıkar. Bunun anlamı şudur. Talebi oluşturduktan sonra onaya gönderdiğinizde artık değişiklik yapamazsınız. Tüm talep onay akış sürecine tabi tutulur. Eğer reddedilirse revize edebilirsiniz demektir. Tamam diyelim. Bakın, belge türünün yüklenmesi zorunludur şeklinde bir uyarı geldi. Bu belge türü bu proje başlatma tipi için zorunluymuş. Belge türünün üzerine çift tıklayarak burada açılan pencerede istenen belgeyi yüklemek zorundayım. Örneğin şu belgeyi yükleyelim. Kaydet kapat diyelim. Gördüğünüz gibi belge yüklendi. Artık bu talebi onaya gönderebilirim. Talep bilgisi sekmesine geri dönelim ve buradan onaya gönderelim. Bu arada aşağıdaki sekmelerden de bahsedelim. Bir proje başlatma talebinde proje takımını da oluşturabilirsiniz. Bunun için proje takımı sekmesinde artı butonuna basarak ilgili personelleri, sistemde tanımlı olan personelleri eklemeniz mümkündür. Yine projedeki rolünü belirleyebilirsiniz. Departmanı ve birimi otomatik olarak dolacaktır. Bu alanlarda istenirse doldurulabilir. İkinci bir personel eklenebilir. Benzer şekilde. Proje takımı da oluşturulabilir. Yine proje ile ilgili, proje başlatma talebi ile ilgili dış paydaş kullanacaksanız bunları da buradan eklememiz mümkündür. Paydaşın türü seçilir. İsmi belirlenir. E-postası, projeye olan etkisi belirlenir. İlgisi belirlenir ve kaydedilir. Yine proje başlatma talebiyle ilgili kullanılacak malzemeler de buradan girilebilir. Aynı şekilde artı butonuyla malzemenin ismini, açıklamasını yazıp, birimini belirtip, kaç adet kullanılacağını da belirtip kaydetmemiz mümkündür. Bu aşamadan sonra talebimizi onaya gönderebiliriz. Onaya gönder butonuna basıyorum. Görüldüğü gibi artık bundan sonra değişikliğe kapatılacağı ile ilgili bir uyarı geldi. Tamam diyorum.
Ve talep onaya gönderildi. Artık sadece inceleme için görüntülenmektedir ve görüldüğü gibi durumu da onayda durumundadır. Talebimizi kapatalım ve listeye geri dönelim. Evet, görüldüğü gibi listede talebimiz onayda durumunda oluşmuş. Onay sürecinde Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında ilk önce oluşturan kullanıcıya talep düşmekte ve kendisinin onaylaması beklenmektedir. Bunu da yine Bilimp'in ana ekranında, bildirimler ekranında görmemiz mümkün. Oluşturan kullanıcıya kendi talebiyle ilgili bir bildirim gelmiş ve bu bildirimin üzerine tıklanarak talebin onaylanması ya da reddedilmesi mümkün. Onay akış sürecine bağlı olarak diğer onay yetkilileri de bu şekilde talepleri onaylamaktadırlar. Oluşturan kullanıcı kendi talebini ilk aşamada onayla diyelim. Onayladığını kabul edelim. Evet, burada görüldüğü gibi başarılı ve bu talep artık birinci aşamayı, birinci onaycıyı geçmiş oldu. Talebin daha sonraki aşamalarını görmek, talebin hangi aşamada olduğunu anlamak için talebin üzerine çift tıklamamız ve açmamız mümkün. Burada talebin sol üst tarafındaki ön izleme butonuyla da talebin hem kendi formuna ulaşmamız hem de süreç akışındaki hangi aşamada olduğunu görmemiz mümkün. Dosyayı indiriyorum. Açıyorum. Görüldüğü gibi taleple ilgili form açıldı ve burada talebin detayları bulunmakta. Aşağıya doğru indikçe yine bütçe kırılımlar, iş paketi yapısı, iş paketleri, riskler gibi alanları görmemiz mümkün. Risk önlemin altında onay geçmişi sekmesinde de talebin onay geçmişi hangi aşamada olduğu gözükmektedir. Burada oluşturan kullanıcının önce kendisi onaylamış, onay durumu onaylandı olarak ve daha sonraki aşamalara geçmiş. Bundan sonraki aşamalarda da onay yetkilileri onayladıkça burada talebin durumu gözükmektedir, gözükecektir. Yine aşağı tarafta da talebin eklenen belge, form gözükmektedir. Talebinizin hangi aşamada olduğunu aynı zamanda proje başlatma talep listesinden de görebilirsiniz. Örneğin şu talebimiz şu anda en son Ümit Barulay tarafından onaylanmış ve Murat Bulut adlı sıradaki onaycı da beklemektedir. Onay akışı tamamlandığında, yani tüm onaycılar onay verdiğinde talebin durumu onaylandı olarak gözükecek ve oluşturan kullanıcıya biri bildirim ekranında talebinin onaylandığına dair bir bilgi gidecektir. Bu aşamadan sonra talep sahibi ilgili talebin üzerine çift tıklayarak talebini açacak Ve daha sonra ilgili işlemlerden dilerse bu talebini, bu proje talebini projeye dönüştürebilecektir. Projeye dönüştür dediğinde bu proje talebi iş kırılım yapısıyla, proje takımıyla, diğer bilgileriyle birlikte yeni bir projeye dönüşmüş olacaktır.